Ramazan ümmetin ayı. Bak mesela tövbe estağfurullah, yanlış bir şey söylemekten korkuyorum. Çünkü söylenmemiş laf bu. Mesela Ramazan Allah Teala'nın ayı olsaydı derdim ki, affedersiniz yani haşa bunu demeye hakkımız da yok ama paso birinci günden son güne kadar Mekke'den dışarı çıkma denebilirdi mesela. Allah'ın hayır haremi ya. Receb-i Şerif aslında Kabeyi muazzama içinde olarak Allah'ın tüm haremini ve hukukunu düşünme ayıdır. Şaban-ı muazzam Medine hukukunu ve Efendimizle alakalı hukuku düşünme ayıdır. Ramazan ümmeti Muhammed'in ümmeti Muhammed olarak üzerindeki emanetleri düşünme ayıdır. Kudüs'ü de düşünme ayıdır. Ve bunu bir tek sen ve ben bilmiyoruz. Orada yaşayan Yahudi bildiği için her Ramazan saldırıyor.